Sentetik medya kavramını en yalın haliyle yapay zeka kullanılarak oluşturulan sahte ama gerçek gibi görünen video, ses, görüntü ya da metin içerikleri olarak tanımlayabiliriz. Kıymetli bilim insanlarımız, medyamızın sentetik medya ve enformasyon güvenliği çalıştayında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sentetik medya çalıştayında konuştu. Çağın en büyük tehdidinin sahte görüntülerle oluşturulan içerikler olduğunu belirtti.
Üzerinde önemli durduğumuz sentetik medya içerikleri gerçekte yaşanmamış olayları olmuş gibi gösterebiliyor. Bir kişinin söylemediği sözleri söylemiş gibi yansıtabiliyor. Ya da hiç var olmayan görüntüler hazırlanan içeriklerle var olmuş gibi aktarılabilir. İşte bu nedenle sentetik medya yalnızca bir teknoloji başlığı değil, aynı zamanda gerçeğin ve güvenliğin ve toplumsal huzurun sınandığı provokasyona açık bir alandır.
Bakan Yerlikaya bu tür içeriklere karşı vatandaşları uyardı.
Özellikle deepfake teknolojileri, yani yapay zeka ile oluşturulan sahte videolar, ses kayıtları ve görseller bugün artık yalnızca bir dijital kurgu değil, gerçek dünyada çok somut sonuçlar doğurabilecek bir tehdittir.
Yerlikaya bu tür suçlarla mücadelede güvenlik ekiplerinin son derece donanımlı olduğunu söyleyerek mücadelenin uluslararası destekli olması gerektiğini de kaydetti.
Bu mücadele sadece güvenlik güçlerinin çabasıyla yeterli olmamaktadır. Hukuki altyapı güçlendirilmeli.